Mesleki deformasyonumdan dolayı iki saattir kendi kendime on beş saniyelik video çekmek için hazırlık yapıyorum ya. Ve bunları gündüz asla yapamıyorum. Yani gece akşam yapmam gerekiyor. <laughs> Çünkü akşam çalışmaya alışmışım. Ve kendim yapacağım çekimleri gündüz yapamıyorum. Akşam olması gerekiyor. Sonra gece yarısına kadar çekim yapıyorum. Gerçekten. Ne söyleyeceğimi de unuttum. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Şu an uyduracağız belki de. Şöyle bir otursam. Tamam, iyi. Şunu bir düzeltelim. Şuradan saçımızı da düzeltelim. Şunu bunu arkaya atsak da olur. İşte o an geldi. Herkese merhaba. <laughs> Ah, hangi an geldi? Ne anlatacağız bugün? Ne konuşacağız? Her şeyi konuşacağız. Aslında bugün böyle bir on dakika video çekmem yok mu? Var. Yapmam gerekiyor. Kesinlikle yapmam gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Şunu yakama mı taksam ya? Bunu da böyle hiç sevmiyorum. Elimde mi tutsam? O zaman da elime laf söylüyorsunuz. Elin kocaman, elin şöyle, elin böyle. Güzel çıksın diye el maskesine kadar yaptık. Hadi bakalım. Artık elimin nesi güzel çıkacaksa, nesi beğenilmediyse.